Selamlar değerli dostlar. Telefonunuzda Gmail uygulamasına herhangi bir şekilde giremiyorsanız, açılmıyorsa veya uygulamadan hata alıp atılıyorsanız bunu nasıl çözebilirsiniz? Bunu göstereceğim. Telefonumda ayarlardayken uygulamalara gelip uygulama yönetiminden telefonumda Gmail uygulamasının yüklü olduğu alanı bulacağım. Daha sonra saklama alanı kullanımına tıklayacağım ve burada verileri temizle ve ön belleği temizle kısmı yer alıyor. Hem verileri hem de ön belleği temizleyip, yani sildikten sonra Gmail uygulamasına girip herhangi bir hata almadan kullanabileceğim. Burada herhangi bir bağlantı hatası olmamasına rağmen bağlantı hatası alıyorsanız aynı şekilde çözebiliyorsunuz. Bu kadar basit bir şekilde. Tabii ki burada dikkat etmeniz gereken kısım Gmail verileri ve ön belleği temizledikten sonra uygulamadaki verileriniz siliniyor. Hesabınıza tekrardan giriş yapmanız gerekiyor. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.